Merhaba arkadaşlar, İsmim Aslı Tuğçe Güler. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim. Bugün sizlerle IELTS sınavı ile ilgili genel bir bilgilendirme yapacağız. IELTS akademik testi 4 ana bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm listening bölümü genellikle 30-40 dakika arasında bitmektedir ve 4 bölümden oluşmaktadır. İlk bölümde, yani birinci partta Survival English dediğimiz genellikle iki kişinin diyaloğunun olduğu ve bir form doldurma, adres bilgisi ya da bir üyelik formu doldurma şeklindedir. İkinci bölüm genel İngilizce becerilerinin ölçüldüğü ve genellikle tek kişinin konuştuğu, bilgi verdiği ya da bir radyo konuşması olan bir bölümdür ve soru türleri genellikle çoktan seçmeli, boşluk ya da tablo doldurmadır. Üçüncü bölümde listening'de akademik İngilizce becerileri ölçülür ve diyalog ya da genellikle 2, 3 ya da 4 kişinin olduğu sohbetler vardır ve burada sunum ya da proje anlatılır. Ve genellikle soru tipleri de çoktan seçmeli ya da çoklu cevap da olabilir. Son bölüm genellikle monolog şeklindedir. Tek kişinin konuştuğu bir presentation ya da bir dersin anlatıldığı ve yine boşluk doldurmanın olduğu bir bölümdür. IELTS'teki bölümleri kolaydan zora doğru gittiğini söyleyebiliriz. Öğrencileri genellikle en fazla zorlayan bölüm dördüncü bölümdür, listening bölümünde. Listening bittikten sonra cevaplarınızı kağıda geçirmeniz için size ekstradan süre verilir. Daha sonrasında reading bölümüne geçilir ve reading bölümünde 60 dakika sürede 3 tane uzun text cevaplamanız beklenir. Bu tekstlerden ilk ikisi genellikle 13 soruyken sonuncusu 14 sorudur. Aslında 60 dakika süreyi 20-20-20 olarak bölmek makul gelse de tekstlerin zorluğu gitgide arttığı için ilk bölüme 15 dakika, ikinci tekste 20 ve üçüncüye 25 dakika vermek daha fazla tavsiye edilir. Soru tipleri olarak da binary questions dediğimiz true, false, not given ya da yes, no, not mentioned gibi soruların yanı sıra boşluk doldurma ya da tablo ya da diyagram doldurma, başlık eşleştirme, başlık bulma, ana fikir bulma ve benzeri, multiple choice dediğimiz yani test sorusu ve yine öğrencilerin en fazla zorlandığı bölüm olan özet çıkarma, yani bir paragraf şeklinde özeti doldurma soru tipleriyle karşılaşılır. Üçüncü bölüm writing bölümüdür. Yine 60 dakika verilir ve bu 60 dakika süre içerisinde iki tane task yapılması beklenir öğrencilerden. Birinci task genellikle rapor ya da grafik yazmadır. Yine bir grafik verilir ve bu grafikteki ya da grafikte var olan değişimleri tekste dökmesi beklenir. 150 kelime civarında yazması beklenir öğrencinin. İkinci bölüm ise essay writing dediğimiz bir opinion essay, problem solution essay ve benzerilerden bir soru olması ve öğrencinin bu soruya cevap veren bir 250 kelime civarında bir essay yazmasıdır. Birinci bölüme 20 dakika ayrılması tavsiye edilirken ikinci task'a 40 dakika ayrılması tavsiye edilir ve yine notlandırılırken 9 puan üzerinden olan writing'in 1 bölü 3'lük kısmı birinci bölümden, 2 bölü 3'lük yani 6 puanlık kısmı da ikinci task'tan alınır. Ve ilk yani speaking exam ayrıdır IELTS exam'den. Şöyle önce listening, reading ve writing olur. Daha sonra bir ara olur. Ondan sonra speaking yapılır ve writing bunun en son sınavıdır. Yine speaking exam dediğimiz gibi o gün ya da öncesinde ya da sonrasında yapılabilir. Ve o gün yapılsa bile 1-2 saatlik ara olur genellikle. Speaking sınavı her zaman yüz yüze yapılır ve genellikle 11-14 dakika arasında sürüp 3 parttan oluşur. İlk bölümde kişisel sorular yönlendirilir test taker'a ve bunların cevabından sonra ikinci bölümde bir cue card dediğimiz üzerinde bir konuyla ilgili genellikle bir descriptive bir anı anlatmak olabilir ya da yaşanılan bir yeri anlatmak olabilir. Descriptive soru türünde bir cue card verilir. Öğrenci burada not almak için belirli bir süre aldıktan sonra konuşmaya başlar. Üçüncü bölümde de yine ikinci bölümle ilgili verilen konudan daha fazla sorular sorulur. İkinci bölümde genellikle sınavı yapan kişi ekstradan sorular sormaz eğer zaman yeterli gelirse. Ama üçüncü bölümde yine soru cevap şeklindedir. Speaking sınavının alınan yeri written bölümlerin alınan sınavı aldığınız yerden farklı olabilir. Genellikle İngiltere'deki üniversiteler 6, 6,5, hatta genellikle 6,5 ama bazı üniversiteler 6 ya da bazı üniversiteler 7'de isteyebilir. Bu da aslında B2 seviyesinde bir konuşmacı, İngilizce konuşmacısı olduğunuzu gösterir. Bunun kanıtlanması istenir. Peki 6,5 nasıl oluyor? Bir de buna bakalım. Aslında listening bölümünden 20-40 soru üzerinden 23 soru yaparsanız 6 almış olursunuz ama 30 soru yaparsanız 7 almış olursunuz. Dolayısıyla 26-27 sorunun üzerinde olduğunda da 6,5 alınır. Yine aynı şekilde reading'de de 23 soruyu doğru cevapladığınız takdirde 6, 30 soruyu doğru cevapladığınız takdirde 7 olur skorunuz. Writing ve speaking bölümleri rubrik dediğimiz bir cevap anahtarı değil ama cevap anahtarına benzeyen bir değerlendirme kriterine göre değerlendirilir. Ve değişik bölümlerden işte konuşmanın akıcılığı, doğruluğu, verilen task'la alakalı konuşup konuşmama ve benzeri kıstaslardan cevabınız değerlendirilir. Kurumumuzdaki IELTS kurslarında genellikle A2 ya elementary seviyesinden başlar. 16 haftadır kurslar ve ilk 9 haftasında, A2 seviyesinin ilk 9 haftasında genellikle pre-IELTS olarak da değerlendirebileceğimiz İngilizcenin dil bilgisi ve kelime bilgisinin de sağlamlaştırılması açısından, belirli bir altyapı oluşturulması açısından ekstra gramer ve kelime derslerinin yanı sıra okuma, dinleme, konuşma ve yazma becerileri öğretilir. İlk 9 haftanın sonrasında ise 7 hafta boyunca sadece IELTS sınav türüne yönelik yine 4 dil becerisinin, yani reading, listening, writing ve speaking'e yönelik ders içerikleri oluşturulur. B1'de ise yine 10 haftalık, 16 haftalık B1 kuru boyunca IELTS sınavına yönelik yine kelime bilgisinin yanı sıra ya da ihtiyaca yönelik dil bilgisinin yanı sıra reading ve listening, writing, speaking dersleri verilir. Bu derslerin genellikle içeriği spesifik soru türlerini öğretmek ve o konularla ilgili dil ipuçları vermek amacıyla her hafta belirli bir soru türüne yönelindiği söylenilebilir. B1'deki gramer ve kelime dersleri A2'de olduğu gibi yoğun değildir. Kelimeler yoğun olabilir ama gramer dersleri genellikle ihtiyaca yöneliktir. B1 seviyesinde sınava yönelik reading, listening ve benzeri becerilerin gelişimi amaçlanmaktadır. Teşekkürler.